Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt iple nasıl kolay örgü öreriz ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kağıt ipi örmek, yani bilenleriniz biliyordur. Bilmeyenleriniz için anlatmak istiyorum. Kağıt iple örgü örmek birazcık zorluyor şahsen beni. Ben yeni başladım. Çok zorlanmaya başladım. Nasıl kolay örebilirim? Bunun arayışına girmiştim. Bu saç spreyi ile ipimi yumuşatmayı denedim ve çok da faydasını gördüm arkadaşlar. Ben de hemen sizlerle paylaşmak için bir video çekmeye karar verdim. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bakın ben bir tane hemen 5 dakikada şu bardak altlığını ördüm, bitirdim. Nasıl yapacağımıza da geçecek olursak eğer, öncelikle bir miktar elimize kağıt ip alıyoruz. Daha sonra buna şöyle 2-3 fıs saç spreyi sıkıyoruz. Daha sonra ıslattığımız, nemlendirdiğimiz kısmını bırakıyoruz. Tekrar bir miktar daha alıyoruz elimize. Bu şekilde nemlendiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir araya getirelim. Hepsi birbiriyle harmanlansın. Bu şekilde bir miktar nemlendirelim arkadaşlar. Daha sonra örmeye başlayalım. Hemen ben sizin karşınızda örmeye başlıyorum. Yağ gibi kayıyor gerçekten bu şekilde, bu teknikle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben 2,5 milimetre tığ kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle sihirli halka yapıyorum. Halkamı sabitledim. 2 tane daha zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Çok rahat örümü var arkadaşlar. Kolaylıkla örebilirsiniz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. Ben aynı zamanda size hem bardak altlığı tarifi vermek istiyorum. Hem de kağıt ipi bu şekilde nasıl örebiliriz onu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar başlangıçta yaptığımız zincirle birlikte toplamda 11 tane ikili trabzanımız olacak. Ben tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, 11 tane trabzanım hazır. Hemen ipi sıkılaştıralım. Bakın çok rahatlıkla hemen kapandı ortadaki boşluk. Kaydırma yöntemiyle bu şekilde halkamızı kapatıyoruz. Trabzanlarımızı birleştirdik. 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar burada. Doladık. Hemen buradaki yanındaki ilk trabzana batıyoruz.
Yanına bir tane daha yapıyoruz. Bir göze iki tane ikili trabzan yaptık. Tekrar doluyoruz. Yanındaki göze yine iki tane batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün trabzanların tepesine ikişer tane ikili trabzan yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, bu sırayı da tamamladım arkadaşlar. Hemen buradaki zincirle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bu sırayı da kapadım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 3. sıraya geçtik. Doladık. Hemen ilk sıradaki trabzana bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Onun yanındakine bir tane yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada tarama spreyi ile nemlendirdiğim kısım bitti. Şimdi tekrar bir miktar daha avucumun içine alıyorum. Bu şekilde daha fazla da alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar nemlendire nemlendire devam ediyoruz. Nemlendirdiğimiz kısmı bırakalım. Sonra bu şekilde ben örmeyi daha kolay buldum. Sizlere de fikir olsun. Tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlara yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Siz de iyi bir sonuç aldınız mı? Çok merak ediyorum gerçekten. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın buraya bir tek, bir çift, bir tek yaptık. Tekrar bir çift, bir tek olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 3. sırayı da bitirdim. Birleştirdim ve 4. sıraya geçiyorum. 3 zincir çektim. Yanındaki ilk sıradaki trabzana bir tane, pardon, aynı göze iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde doladım, tekrar yanındaki göze bir tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım, yanındaki göze yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım, yanındaki trabzanın tepesine çift batıyorum. Yani iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir tek, iki çift, pardon, bir çift, iki tek, bir çift olarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü sırayı tamamladım. Beşinci sırada modelimizi koyuyoruz. 3 tane zincir çekelim. Doladık. Hemen ilk sıradaki trabzana batıyoruz. Aynı göze 5 tane ikili trabzan yapacağız.
Zinciri de 5 bir trabzan olarak sayıyorum arkadaşlar. Arada 2 tane trabzanı boş bırakıyorum ve üçüncüye batıyorum. Bu şekilde yelpaze modeli yapıyoruz. Doladım. 2 tane trabzanı boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Yine aynı göze 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, tekrar arada 2 tane trabzanı boş bırakıp üçüncüye batıyoruz. Bu şekilde modelimiz oluşuyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Geliyorum. Sıranın sonuna geldim ben arkadaşlar. Hemen bu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve bir tane zincirle sabitleyip kesiyorum. Bu ipi arkada yürüteceğim ben. Bu şekilde biraz pot durdu. Buna aldanmayın arkadaşlar. Ütülediğimizde bu şekilde açılacaktır. İçiniz rahat olsun. Ilık bir ütüyle ütü yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem böyle çok sert kalıp gibi duruyor. Hasırdan hiçbir farkı yok. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.